Ne haber arkadaşlar? Bugün Roblox'ta hızlı olmak için kendini geliştir oynuyoruz ve bugünkü oyunda arkadaşlar hızlı olmaya çalışacağız ve kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Şu anda bir skateboard'umuz var ve bu oyunda kaykayla başlayıp güçlü ve hızlı araçlara falan geçiyorsun arkadaşlar ve yolun sonuna kadar gitmeye çalışıyorsun. Hızlı bir şekilde ben başlayacağım arkadaşlar. 30 saniye var. Buradan girdiğinizde gidebildiğiniz kadar gitmeniz gerekiyor ve en hızlı araca geçmeniz gerekiyor. İlk seviyemiz kaykay. Olamaz, kaykay çok iyi. Kaykay çok iyi ama çok yavaş banda bak. Çok çok yavaş arkadaşlar. Baya yavaş. 20 saniye var. Eğer ki bir kapıyı geçebilirsem wins alacağım. Ama bence bir wins bile alamayabiliriz arkadaşlar. Alabilir miyiz bilmiyorum. Ready'den ödülümüz var ilk olarak. 100 tane kupamızı aldım. Tam bedavadan bir kupa aldık. Bak orada bir numaralı kapı var arkadaşlar. Oradan geçersek çok iyi olacak. Oha, 100 wins daha verdi. Abo iyi oldu. Bedavadan 230 oldu. Dostum bayağı iyi. Yarış bitti arkadaşlar. Oha, arabalara bak. Aga bu arabalar nasıl geçeceğiz? Şimdi benim amacım o arabalara geçebilmek arkadaşlar. Bu yüzden de geliyoruz buraya. Tamam, onluk yumurtayı açalım. Onlar kadar hızlı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu ne ya? İnek geldi. Abo çok acayip bir inek geldi. Bakayım bu ne? Dostum bu da değişik. Bu da değişik bir şey çıktı arkadaşlar. <laughs> Bunu da açalım. Yani çok iyi bir şey geliyor mu bilmiyorum ama yani gelenlere bir bakalım şimdi mesela bunlar nasıl kullanabiliriz diye. Hemen petlerimize girip en iyi tak diyorum arkadaşlar. 6 katı falan veriyormuş. Tamam, iyi, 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 güzel. Bir tane döndürme spinimiz var arkadaşlar. Bir bakalım ne geliyor. Yarış arabası mı geliyor dedim. Şans pot geldi. Şans potu kullanabiliriz aga o zaman. Bekle, itemler bölümünden kullan diyeyim arkadaşlar. O zaman bir tane daha açayım. Dostum legendary geliyormuş. Şu aşağıdaki petlerden iki tanesi gelirse çok iyi olacak. <gasps> Galiba geldi arkadaşlar. Bir tane daha açayım arkadaşlar. Aa, gelmemiş galiba arkadaşlar. Ya gene mi bu geldi ya? Neyse sağlık olsun. Petlere giriyor ama bence o bayağı iyi bir şey benziyor arkadaşlar. En iyi tak diyorum. Level 0 zaten 6 katı olandan gelmiş. Şimdi amaç şu, buraya giriyoruz. Bakın hızımızı arttırıyoruz arkadaşlar. Hızımız arttığı zaman arabayı nereden değişiyoruz onu bilmiyorum. Belki belli bir speed'den sonra altındaki araba değişiyordur. Aa hayır. Rabbit. Hayır, 500 wins diyor. Dostum Rabbit nasıl atalım? Rabbit atamayız bence de. Şu an Rabbit atamayız o zaman arkadaşlar. Arabayı nereden değişiyoruz o zaman ya? Dur bakalım arabayı nereden değiştiğimizi göreceğiz arkadaşlar. Aa, Wage'le garaj diyor. Bekle, ben şu an oraya girebilirim belki. Çünkü benim 170 wins'im var. Ha, 500 de bu. 6K'da bisiklet mi? Ne? Yarış arabası ve en son arkadaşlar Dune Bike diyor. Yani roket motor. Nasıl yapacağız? <laughs> Nasıl yapacağız? <laughs> Nasıl yapacağız? Bu işte bu büyük soru bu arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Geliyoruz buraya, hızımızı arttırabildiğimiz kadar arttıralım. Hemen gelip Ready'den ödülümüzü alalım. Bir wins podumuzu aldık arkadaşlar. Bu podu da kullanırız. Hadi be lütfen geliş be. Free pet 26 dakika sonra geliyormuş. Starter pack varsa belki starter pack'e bakarız arkadaşlar. Aa varmış arkadaşlar. Golden kitap veriyormuş. Pot ve 50k wins.
49 Robux mu? Çok iyi. Çok iyi fiyat arkadaşlar. Siz de buraya video beğenip like'ınızı atmayı unutmayın. Alıyorum ayağı. Çok iyi. Oha arkadaşlar.
Dostum o 50 kaldı.
Az da arkadaşlar o zaman bekle. Şimdi starter pack aldık arkadaşlar. Petler de geldi zaten. Geldi mi? Pet vermedi o zaman. Bir şey verdi o bana item. Bu ne? Instant turn into gold. Aa, petini gold yaparsın diyor. Tamam. Golden Cow oldu galiba arkadaşlar. Petlere giriyoruz ve ekip diyorum. Aa, Golden 9 katını çıkarttı yani sadece oymuş amacı. Ama buradaki araçlara geçittireceği için bizi iyi. Mesela 25K'ya şuna geçebiliriz. Artık bir arabamız var. Oha!
Dostum 10 numara oldu.
<laughs> Arabaya geçtim. Bir kaz yaptığımız için buraya girdim arkadaşlar. Şimdi burada ilerliyoruz. Store'da bedavadan bir şey var mı diye bakalım. Evet, burada petler var arkadaşlar. Bedava elmas cookie. Bu bir işimize yaramaz dostum. Peki başka bir şey var mı diye bakıyorum. Hayır. Hayır. Elmas petini ne yapacağız aga? Elmas nerede kullanırım bilmiyorum. Bakın Golden Book buymuş. 399 değerindeki bir kitabı neredeyse bedavaya aldık arkadaşlar. 15K'da yan tarafa geçersin diyor.
Dostum zor bir şey ya.
Oyun biraz zor ama ben elimden geleni yapacağım. Christmas eventi varmış burada. Onların bunları yaptırıyor. Burada ne var? Burada benim oyun stadım var arkadaşlar. Tamam, okey yapacağım. 5K hız oldu bile. Çok iyi abi, 5K. Arkada adam 50 milyonluk hızın içerisinde şu anda. Uf, 22 milyonluk gücü olan adamlar var arkadaşlar. Adamlar sağlam abi. Hemen ödülümüz geldi. 250 wins, teşekkür ediyorum. Şimdi bak ne kadar 25K wins'imiz var ya arkadaşlar. 50K wins'lik yumurta şurada. Ama onu açmak arkadaşlar. Onu nasıl açarız bilmiyorum ama onu açmamız lazım.
O zaman gazlayalım.
Evet, gazlayacağım ama dur biraz daha bekle. Hemen gazlamayalım. İkinci gün gelirsek Skeleton Raptor veriyormuş arkadaşlar. Güzel petler veriyor ha bu arada. 8K benim araba şu an çok iyi aga. Başka arabileceğim bir şey var mı acaba ya? Trace falan var mı acaba? Street Bike diyor. Bu ne kadarmış? Street Bike. Oha çok pahalı arkadaşlar. Tamam, burası kapanıyor.
Dostum ne kadar iyi gidiyor.
Abo çok iyi gidiyoruz. Vites attım şu anda. Tamam arkadaşlar, böyle o zaman wins toplarım. Artı 13 wins verdi. Yarış kapanacak şimdi ama. Dur bir dahaki yarışa bence girip gazlayalım arkadaşlar. Aha iyi gidiyorum he. Aha kapandı. Dur bekle. B7. Of, adamda F1 var. 945 milyon speed.
Dostum bu da Jackson Star mı?
Adamların hızına bak. 9.3 milyar mı? Nasıl? Nasıl yaptınız? Aç kapıyı hepinizi geçerim. Oha adamlar uçarak geçiyor arkadaşlar. <gasps> Aşağıdan adamın gidişe bakın. Aga onun gibi nasıl olacağız?
Dostum nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız arkadaşlar? O adam gibi olmak zor. Bam, bam. Vites atarak gidiyorum şu an yani. Çılgın bir hızdayım. Abi 8.7K maksimum şey ulaştık. Ya bu demek oluyor ki bu oyunda bayağı bir Robux harcatacak bize yani. Bence.
Bence de vallahi Robux'lar gidecek gibi.
Robux'lar gidecek gibi arkadaşlar.
Oo, çok iyi. Bizim araba da fena gitmiyor ama. Bizim araba da fena gitmiyor ama. 8.7K maksimum hızım var şu anda. Bu kadar gidebiliyorum. Adamların milyon milyon hızları var. Aa, bu arada onlar tamamlıyor zaten arkadaşlar. Onlar bu haritayı bayağı bir tamamladılar. Benim 25K Wins'ten şu an yukarı bile gitmedi neredeyse. Bu da demek oluyor ki bence bu oyunda bir Robux harcayayım ya. Arkadaşlar siz de burada videoyu beğenir misiniz? Ben Robux harcarsam. Dur bakayım, şimdiden like atın bakalım.
Like atın arkadaşlar.
Atın arkadaşlar, ben de şimdiden başlıyorum. Belki şuradan bir şey çıkar diyorum ama. Ya şans podu verme, anladın mı yani? Şans podu verme ya. Arkadaşlar şans podu bir işe yaramıyor bence. 20 dakikadan kullanalım gene ama. Acceleration pod diyor. Wins pod, bak bunları kullanmamışım, şimdi kullandım arkadaşlar. 41 saniye var, kapıdan geçeceğiz ama yani bir işimize yaramayacak bence. Çünkü bizim bayağı bir güçlenmemiz lazım.
Dostum bu işi nasıl yaparız?
Bu işi nasıl yaparız? Takipçilere göstermek istiyorsak Robux harcayacağım arkadaşlar. Ama harcayabildiğim kadar harcayacağım yani. Çok harcayamayabilirim arkadaşlar. 9.99 diyor arkadaşlar. Ya çok pahalı be. Gerçekten pahalı. 18 saniye kaldı. Bittiği zaman bakacağım paketlere. Forever Pack'te ne ya? Ama niye bu kadar pahalı yaptın ya? Passes. Boost. Tamam, bunlar acceleration diyor arkadaşlar. Üz. Kullandık bunları. Ne kadar dakika sürüyor bunların da şeyini bilmiyorum ama. Ha, 35 dakika. Wins Pod, Acceleration Pod. Okey. Arkadaşlar yapa yapa ne kadar biliyor musun? 26K yaptım ya. Oha. Tamam aga. Large pack diyor. Bir dakika. Bunları alabilirim. Oha, Wins Pack'i alıyorum arkadaşlar. O zaman Wins Pack'i ile bu iş yapacağım. Aldım arkadaşlar. Şimdi ne kadarım oldu? Oha. 776. Acaba 1 milyonluk pet çok önemli midir ya?
Dostum vallahi 1 milyonluk pedal.
1 milyonluk pet yapmaya çalışalım arkadaşlar. 180 bin daha ihtiyacım var sanırım. İnşallah tutuyordur. Az Robux'um kalacak ama olsun. Bakayım 1 milyon olduk mu acaba? Yapma. Ya nasıl 1 milyon olmadı ya? Şaka mı bu? Dur bunu alayım.
Dostum bunu aldıktan sonra işimiz bitti. Robux'un 28 kalıyor.
Arkadaşlar bunu alıyorum, 1 milyon olsun. 1 milyon. <laughs> Bütün parayı buna vereceğim. İnşallah buradaki öyle bir pettir ki arkadaşlar hayatımız değişir. Arkadaşlar burada videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bakın tıklayacağım ama like atın, tamam mı arkadaşlar? Burada da beğenin, basıyorum aga. Bastım. Arkadaşlar Legendary gelmezse nane yedik. Ne geldi aga? Ne kadar veriyor acaba? Arkadaşlar çok iyi vermezse nane yedik bak. Ya 100 katı ya. Tamam kötü değil, kötü değil.
Abo. Dandik mi?
Dandik değil ya. Aa tamam dandik değil arkadaşlar bence. 100 katı iyi.
Bak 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 bak, kötü değil. Şimdi arkadaşlar ama şöyle bir şey yapacağım. Huge pack alıp arabayı değişmek istiyorum ya. Zor bir oyun ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu oyun biraz zor. Hatta direkt motosikleti nasıl alabiliriz acaba bakayım. Street bike alayım mı? 299 Robux'muş arkadaşlar. Bunu almaya çalışayım bir dur. Tamam aldım. Arkadaşlar street bike geliyor. Bakalım nasılmış. Aldım arkadaşlar.
Dostum bu ne?
Arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Ne kadar hızlı yapıyor bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Şuraya gireceğiz. Christmas eventinde bana bir şey verdi ha. Oha bana F ped'i verdi. Ne oluyor? Oyun şu an ödüller vermeye başladı. Çünkü bu oyun çok zor. Oo 100 katı bedava. Arkadaşlar 100 katı ödül verdi bana. Lan bu oyunu anladım ben şimdi ya. Bakın bir star diye bir şey aldım. Oha 20 katı pet verdi. Tamam ben bu oyunu anladım.
Dostum demek ki böyle.
Oyun oynarsanız oyun sizin gelişmenize katkı sağlıyor ama bayağı oynamanız lazım bence. Ayrıca bu motor ne kadar hızlı gidiyor bilmiyorum. İnşallah verdiğimiz paraya değer. Oha 70k olduk bile. 250k diyor yan taraf için ya. Aga ne kadar abarttın ya. Aha VIP.
Oraya da mı gidelim?
Buraya da girelim mi arkadaşlar? Ne kadar istiyor? Yok artık. Yok artık. Yok artık diyorum. Aha trail varmış arkadaşlar. Bak ben dedim bak trail vardır diye. Bekle 1K. Aa niye alamıyorum? 200, %100 acceleration, 5K. Şunu alalım. Aldım. Taktım arkama. Oho yeşil train.
Dostum bir git de görelim endamını.
Dur bekle. Hemen gitmeyelim de şimdi. Birazcık hızımı arttırayım. Azıcık arkadaşlar bir gazlayacağız. Sakin abi sakin gazlayacağız. Merak etme propaganda.
Ya bir gazlasın görelim.
Bak şurada da Hot Rock Go Kart arabası varmış arkadaşlar. O orada Elemental Egg varmış. Oo 124, 126. Ben şimdi birazdan AFK bırakırım. Bayağı bir gelişirim arkadaşlar. Bu ne? Bir tane almak ister misin diyor. 200 katı, 300 katı, 650 katı. Hadi bir de bunu alın. <laughs> Aga siz bu videoya like atmayı unutmayın bak. Bu videoyu beğenin arkadaşlar. Bu videoyu beğenin. O arkadaşlar. Ne geliyor acaba bakayım. Oha. Var ya sırf size gösterelim diye yapıyorum. 200 katı olan geldi arkadaşlar. Yani fena değil.
Dostum gazla gazla.
Dur bekle. Bir gireyim bakayım şimdi nasıl artıyor. 135, 137, 250 direkt oluyor. Tamam hadi yakaladık sizi. 1 milyon, 4 milyon, 28 milyon en güçlüsü şu an serverda. Ben de Iron Puppy'sem yakalarım aga sizi. Tabii ki biraz pahalı oldu ama neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Rainbow mu? Turn any pet into in ne? Oha yok artık çok pahalı. Şimdi zaten starter pack kullandığımız için bir daha kullandırtmıyor arkadaşlar. Motor nasıl gidiyor acaba? Bak 10 saniye sonra diğer yarışa katılalım biz. Çünkü ben 10 saniye sonra diğer yarışa katılabilirim. 250 kere geçtim. Oha.
Dostum böyle böyle oyunu bitiririz.
Böyle böyle oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bak şimdi başlıyoruz. Oha 300k hızla bir gideyim bakayım. 4, 3, 2, 1, 0. Bakalım motor nasıl gidiyor. Yapıştıralım. 2, 1, 0. Kapıyı aç.
Oha, vites atıyor. Aga sesini çok iyi yapmış. Aa, direkt yüksek bir hıza çıkıyoruz. Direkt en üst hıza çıktık yani 317K. Biri bana trade attı galiba. Ama ben üçüncüyüm şu anda. Benim motor almaya çalışıyorlar yani. Motorumu beğendiler büyük ihtimalle.
Bizim motora bayıldılar.
<laughs> Bizim motora bayıldılar herhalde arkadaşlar. 317K hızla gidiyorum. Sanki 317 basıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Bakın 7K wins'imiz oldu. Şimdi trail'ımı değiştireceğim arkadaşlar. Trail'ı değiştirdiğimizde çok iyi olur. Gazla papi. Elimi gazdan çektim de gidiyormuş. Oga tipe bak. Kawasaki mi ya?
Kawasaki H2 Ninja.
H2 Ninja mı? <laughs> Bana da salladı arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle öyle bir şey. Ninja'nın böyle bir motoru vardı Kawasaki. Aga ne kadar zor bu oyun. O kadar masraf yaptık gene buraya kadar gelebiliyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar AFK bırakıp bayağı bir gelişsek bu oyunda bayağı bir ilerlersin. Yani öyle bir oyunmuş. Gazla papi, gazla papi, gazla. Papi Hava Yolları, heronpuppy Hava Yolları sunar. 57 saniye var, gidebildiğim kadar gideceğim. Oha!
500'lük kapı yapıştır.
Direkt trace alalım direkt. 7.5K koydu, oldu 30K. Eğer şuralara geçerseniz zenginsiniz arkadaşlar. Winsler çok yüksek oluyor. Oraya kadar gideceğiz inşallah. Ama petler de arkamdan geliyor vardı zıplaya zıplaya. <laughs> Çok iyi ya. Onlar da iyi geliyormuş. Hadi aga gazla abi. O ne oluyor?
Dostum bir şey oldu.
Arkadaşlar bir şey oldu. Niye öyle oldu? Nitro aktif oldu. O kapıdan geçince. Yolun üstünde nitro falan mı var? Hadi bir yerden daha geçelim. Bakalım orada da olacak mı? 20 saniye var. Bitmesin mi? Lütfen ya. Ya aga bitiyor ya. Geçer miyiz kapıdan arkadaşlar? Geçiyorum galiba. Oha burada olmadı.
Dostum orada acaba nitro mu vardı?
Orada galiba nitro vardı. Arkadan beni... Uf çocuk beni nasıl solladı var ya. Kızmış bu arada. İkinci sırada bir de o kız yani beni sollayan düşün. Sıfır. Oo, arkadaşlar çok iyi ama zor bir oyun ha. Bakayım. Aa, bir tane daha spin çevirdim. Nasıl oldu acaba o? Ne veriyor bakayım. Aa, kitap verdi. %8 ihtimalle kitap geldi. Ana! Golden Book. Şimdi en pahalı pedimi golden yapabilirim.
Abo ballıyız.
Hey şanslıyız artık ya. %20'lik bir şey geldi. Onu acaba. Arkadaşlar bütün potlardan bedava verdi. Kralsın. Kaç tane var benim döndürme hakkım acaba? Sıfır daha kalmamış. Nadir geliyormuş bir de. %10'luk geldi arkadaşlar. O ne ya?
Dostum o ne?
Ya Cherry Pea mi? Oha ne? Bir şey çıktı ama anlamadım. İtemde. Artı 50 pet level mı? Oha. 200'lük pet de kullan. Kullandım. Bunu da kullan. 200'lük. O arkadaşlar ne oldu?
Dostum ne oluyor?
Dur bakayım petlerime bir şeyler oldu arkadaşlar. Oha her şeyi arttırdım. Oha 100 katı. 100 katı. 320 katı olmuş. Wow, pet bayağı coştu arkadaşlar. Petim bayağı coştu. 49K. Ya şaka mı be? 50K'lık şey lazım. 1K wins alıp geleyim, dur bekle.
Ya bana trade atma kankam ya. Ben de fakirim zaten ya. Şimdi hemen 50K yapıp çıkıyorum yarıştan. Bir daha 50K oldu. Nasıl çıkacağız yarıştan? Drive, train. Ha, train'e bastım otomatik geliyormuş. Gel bakayım şimdi trade shop'a. Nerede? 50K burada. 600 wins, 600 acceleration.
Şimdi var ya fena oldun.
Oho. Aga fena. Bir dakika, look pot geldi. Arkadaşlar sürekli oyunda önüme bir şey çıkıyor. Şu an kafam çok karıştı. Almadığımız bir şey yok değil mi itemde? Yok, itemdeki her şeyi kullanmışım. Tamam, bekleyin arkadaşlar. Acele etmeyelim. Sıradaki 4 milyonluk yere girmem lazım. Bakın zaten nasıl hızım artıyor. 400K. Oo. Bayağı iyi artıyor. Çok iyi artıyor.
Dostum böyle bir daha gir.
Bir daha gireyim mi böyle? 1.6 milyon wins bile satıyor oyun arkadaşlar. Aa, Rabbit vardı. Rabbit atalım mı ya? 500 wins'miş. Bunların rabbitleri mi var acaba? Rabbit atsam mı acaba arkadaşlar? 500'den 1K wins olur. Rabbit diyeyim. Rabbit dedim. Bir daha gitmem lazım arka arkaya ama. İşte o yanlış oldu galiba. Aa, Rabbit'te bütün wins'ler gitmiyormuş. O zaman son bir şey daha harcayayım mı? Son. Aa, kalmamış hiç. Son arkadaşlar.
Dostum bu sen.
Bu son arkadaşlar, aynen. Geliyoruz aga Rabbit'e. Ve basıyorum, basıyorum. Oho, tamam. Arkadaşlar <laughs> böyle bırakacağım. Böyle bırakacağım. Bir sürü rabbit attım. Şu anda %60'a yakın daha fazla gelişiyoruz. Ne kadar gelişir bilmiyorum şimdi açıkçası. AFK bırakacağım. Ayrıca bu motordan daha güçlü motor var. Motor ne kadarmış? 6000 acceleration ve 2000 wins'miş arkadaşlar. Ona denk gelen şu. 10 milyonluk arabaymış. Ben yani 10 milyonluk arabaya yakın bir güce sahibim. Ve buraya girebiliyoruz. Oha, direkt 300 olmuşum ya. Aa, nasıl böyle bir şey oldu? Buraya hemen girdim. Tamam, şimdi biraz AFK bırakalım. Bakalım ne kadar gelişecek, hep birlikte görelim arkadaşlar.
2 hours later.
Arkadaşlar 725 milyon yaptım. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere 725 milyonuz yaptım. Birkaç saat AFK bıraktım ve bu AFK zamanda 725 milyonumuz oldu. Bakın bir sürü ödüllerimiz oldu. Hepsini teker teker aldım. Acaba ne olur?
Dostum ne olur. Bence oyunu bir tamamlarsın.
Arkadaşlar büyük ihtimalle oyunu tamamlarız. Yani bu kadar hızlı oyunu tamamlayacağımı düşünüyorum. 50 saniye var. O süreç içerisinde giriyoruz. Oga, bu ne?
Avrupa Shop.
<laughs> Bakın arkadaşlar. 40 saniye var. Bence sona kadar varabiliriz ya. Sona kadar varabilir miyim acaba? Arkadaşlar çok fena gidiyorum.
Dostum ne yaptın?
Ne yaptık aga? 30 saniye kadar benim coştum. 725 milyonluk hıza çıktım. Serverda birinciyim şu an arkadaşlar. Ya bir 2 saat 3 saattir kasıldı arkadaşlar. Boşta bıraktım ve bu hale geldi. Mesela şimdi 90k wins'imiz oldu. Birazdan bak 100k oldu. Onunla da trail alırız arkadaşlar. Trace'de gazlı. Büyük ihtimalle ben evet ben oyunu bitirebilirim. Oho.
Dostum fena gidiyor.
139k. 8 saniye kaldı. Geçebilir miyiz acaba oradan? Geçiyorum galiba. Aa geçtim <laughs> arkadaşlar, bu ne? <laughs> 2 saniye. <laughs> Air Puppy Show. Şimdi hemen bitti arkadaşlar. Şuraya geliyoruz. Trade Shop'a. 170k'mız var. Hadi be, 300k istiyormuş ya. Neyse tamam dur. 2 1 0 oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. 2 1 0. Ve ben oyunu bitirmek için gazlıyorum agam. Tekrardan ödüllerimizi topluyoruz. Aç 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 gazla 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 gazla. Ha, arkamdaki çocuk da iyi geliyormuş ha.
Dostum helal olsun.
Bakayım arkadaşlar, itemlerde bir şey var. Ekip best diyelim. Tamam, petlerimizde bir uyarı var ama onun ne uyarısı olduğunu anlamadım. Şimdi amacım şu, 100k'lık yeri de geçiyoruz ve oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Bakalım oraya da geçtiğimizde kaç wins verecek merak ettim. Açıkçası o 10 milyonluk şeyleri yapmak zor olacak ama. O 10 milyonluk winsleri yapıp arabaları almak zor olabilir. Şu an buzda gidiyoruz.
Dostum gayet iyi.
Bence de. Oo, yamulduk. Bitiremeyim ya. Bir dakika var. Hadi be. Şaka gibi oyun ha. Bir dakikada arkadaşlar bitiremeye de biliriz bu arada. 3 saattir kasıldım yani. Bir dakikada bitiremeyeceğiz.
Dostum olmaz mı?
Olmayacak galiba bana. Arkadaşlar turbo falan mı alalım? Ne alalım ya? Acceleration mı alalım? Potlar bitmiş ya. Acceleration'ı alamam da. Nasıl yapacağız? Son 50 saniye kaldı arkadaşlar. 100k'lık yer artık. Geçti geçti. Geçmedi geçmeyecek ya. Yapacak bir şey yok. Ve son etaptayım. 40 saniyemiz var. Burası çok büyük bir yer. Geniş bir yer arkadaşlar. Şu an başlangıçtan ne kadar uzaktayız?
Dostum bayağı uzaktasın.
35 saniye var. Bitiremedik, şaka gibi. Aga ne kadar zor oyun. İyi bir milyarla bitiriyorsun o zaman. 27 saniye kaldı. Aa bitirdim arkadaşlar. 25 saniye. Ya bitirdim. Ama yani ucu ucuna bitirdik. Hadi. Hadi. 15 saniye kaldı. Bitirdim aga. Bitirdim abi. <laughs> Zordu ama arkadaşlar. Ve 0.
Dostum bir tur attın.
Yes! Sera Pubi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. 550 wins oldu ama. Yani winsimiz çok artmadı bence. Ve bitiyor, bitti. Hadi bakalım hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi mesela bir tane spin var. O 3 tane spin gelmiş. Şuna bir çevirelim bakalım.
Hadi ne geliyor? Aa, %2'lik bir şey mi geliyor? Aa, hayır gelmedi o. O çok zor gelecek bir ihtimalle. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Alabileceğim bir şey varsa ona bakacağım. Ondan sonra şey yapayım. Trace alırız. Mesela arkamıza trace takarız. Tamam, 250 elmas verdi. Son çevirdim. Aa, %30'luk şu geldi. Bildiğin kaykay geldi galiba arkadaşlar. You get a Taffy dedi. Taffy ne bilmiyorum açıkçası. Aa, Taffy buymuş. Artı 15. Ha, petine artı 15 level eklersin diyor. Okey, tamam. Kullan. Bu arada potların hepsi geldi gördüğünüz üzere. Tamam. Trace'e geliyoruz ve ne kadarlık? 300K. Aa, o kadar çok az wins verdik arkadaşlar. Ve sarı Trace'e geçtik. Şimdi diğer dünyaya geçiyor muyuz acaba bir yerden? Bakayım bir. Teleport var mı? Upgrade Station diye bir yer varmış yani. Aa, elmaslarla buradan upgrade atıyormuşuz arkadaşlar. Game start speed. Top speed. Aa, %2. Top speed'imi arttırayım. Oha, top speed'imi arttırdım bayağı. Bakayım bu araba garajı, pet index. Tamam, başka bir şey yok büyük ihtimalle. Ha, başka bir dünyaya gitme yok. Şimdi bizim top speed'imiz arttı arkadaşlar bayağı. Ne kadar oldu bilmiyorum.
Doktor kaç oldu ki?
Hiç bilmiyorum acaba ne kadar oldu. Burada Rabbit ne diyor? Rabbit atabilir misin diyor. Aynen. 305. Bayağı bir rabbit atabiliriz galiba arkadaşlar. Arkadaşlar 1 milyara ulaştı. Bakın top speed'im 725'ti. Şimdi 1 milyar hızda gidebiliyorum. Güzel. Ama rabbit atmayacağım bence bu oyunda. Rabbit atmayalım. Buradan çıkıyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım oyunu sevmişsinizdir. Ha, Candy World buradaymış bakın. Aa, Candy World'e gidebiliyorum. Nasıl ya? Aa, harbiden Candy World'e geldik. Candy Shop. Ha, Return. Oo, burada çalışıyoruz. 4 milyon istiyor. 300 milyon istiyor. Tamam, aynı. Ha. Kar biriktiriyoruz burada ya. Şeker biriktiriyorum pardon. Ha, ne oluyor bu şekerle? Candy Shop. Ha, Candy Shop'la buradan şeker falan alıyorsun. Sonra ana yere döndüğünüzde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan buradan dönmek zorundasın onun için.
İyiymiş, fena değil.
<laughs> İyi, fena değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu tarz oyunların daha fazla gelmesi için like atmayı unutmazsınız arkadaşlar. Ne kadar like atarsanız ben o kadar çok bu tarz oyunları getiririm. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.
Abone ol, bir tık yeter. Like at, bak nasıl değer. Harika Panda her yerde ışıldar. Oyuna heyecan katar.